Herkese merhabalar. YouTube kanalıma abone olmayı da bildirimleri de açacağız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Demek beğen tuşuna bastınız, like attınız. Şimdi size söz verdiğim gibi özel kart çekeceğim. Bu bölümü çektim. Boş ver.
İşe yarayacağını biliyordum. E hadi açmayacak mısın? Yok, açmayacağım. Ben onun aramasını çok bekledim. Şimdi o beklesin biraz. İyi tamam da Cihan çok fazla naz çekecek biri değil.
Uzmanından bebeğinize özel bilgilere ulaşmak için Aptamil İlk Adımlarımı indirin.
Zayıf.
Açlık bastırınca gerçek bile lazım sana.
Ne istersen onu yapacağım.
Gerçeğe acıkana
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beş ilerlerine bakayım. Havada bir sıkıntı var mı? Sınırda bir hareketlilik, bir çakallık yok değil mi?
Ne oldu Cihan?
Yoktur komutanım.
Niye arıyorsun?
Sınırda hareketlilik falan yok. Güzel. Gözlerinizi dört açın asker. Birazdan termal kıyafetlerimiz gelir. Merkezde görüştüm.
Banyodaydım, şimdi gördüm.
Hiç endişe... Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Kim saldırıyor? Saldırı mı var?
Neyimiz kaldı ki?
Saldırı mı var oğlum? Evet komutanım.
Babam sana her şeyi söyledi zaten.
Karşıdan ateş açıldı. Sniper komutanım. Yat oğlum yat. Yat. Çıkma. Sana diyorum.
Yeni bir teklifim var diyorsan orası ayrı.
Yat. Yat, ne yapıyorsun? Onu vurabilirim komutanım. Buradan görüyorum. Aa! Oğlum. Oğlum iyi misiniz? Oğlum ses ver. Ko- komutanım omzumdan vuruldum.
Bakma hep görünüyordu.
Tamam sen kımıldama. Ben özel harekat haber vereceğim. Kımıldama. Komutanım çok acıyor.
Öyle diyordu hep.
Komutanım uykum geliyor. Uyuma. Asker bu bir emirdir. Asker sana söylüyorum. Uyuma. K- komutanım.
Nasıl bir anda bu kadar değişebilir?
Yuva. Konuşan sınır bir. Yuva. Yuva ateş altındayız.
O kadar yabancı ki.
Sniper yuva. Acil destek lazım. Ha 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 ha.
Baksana yanımdaki.
Gördünüz mü? Nasıl vurdum? Diğerlerine haber verin. Karargahı ele geçirebiliriz. Vay be abi. Ne şerefsizmişsin. Buradan nasıl vurdun abi? Şerefsizlik benim işim. Gördün değil mi? İkisini nasıl devirdim? Komutanları saklandı. Ara... Bir dakika. Telsiz anonsu var. yirmi bir on sekiz merkez, yirmi bir on sekiz merkez. Özel harekat birimi. Beni duyuyor musunuz? Duyuyoruz merkez. Devam et. yirmi bir on sekiz. Sınır karakoluna yakın olduğunuzu görüntülüyoruz haritada. Sınıra acilen gitmeniz lazım. Karakolumuza saldırı var. Anlaşılmadı merkez. Tekrar eder misin? Oğlum sınırımıza saldırıyorlar. Çabuk. Yakın sirenleri. Uçun oraya. A- anlaşıldı tamam. Hemen geliyoruz. Duydunuz beyler. Hadi hadi hadi. Hemen uçmamız lazım. Karakola saldırı varmış lan. Hadi oğlum hadi. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Toplan toplan toplan. Ulan şerefsizler.
Beyza, böyle kestirip atamasın.
Demek karakola saldırırsınız ha.
Ne olsa omuzum
Neyse. Şu ev saldırısı olayını da başka bir ekip alsın artık. Allah Allah Allah.
Ben ilgili.
Buzluya kayıyor.
Hançere karşı sorumlu
Hadi oğlum hadi. Diğer ekip nerede lan? Hadi hadi hadi. Uçmamız lazım hadi. Teslim ol asker. Teslim ol. Kimse sana destek göndermiyor. Teslim ol. Bütün askerlerini yaraladım. Teslim ol. Sıkıysa gel al lan it.
Yok.
Sıkıysa gel al.
Gerçekten bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Alacağım merak etme. O kurşunun elbet sınırlıdır.
Konuşmak da istemiyorum.
Sen anca benim mermimi alırsın adi köpek.
Şimdi oraya gelelim. Bu meseleyi çözeceğiz.
O ne lan? Oğlum savaş mı çıkmış?
Lütfen.
Beyler gelin gelin.
Şimdi ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Lan nereden geliyor o ateş? Oğlum oha! Orası. Beyler. Beyler oradalar gelin. Beyler yürüyün. Toplanın gelin. O askerin kellesini istiyorum sıkın. Biraz zor alırsınız lan. Aşağılık köpekler. Kellesini istiyormuş. Ben size vereceğim kellesini. Ama başka bir şeyin. Gelin bakayım. Tabii ki de kurşunların. <laughs> Ne anladınız bilmiyorum. Kaçıyorlar. Beyler kaçmalarına izin vermeyin. Kaçmalarına izin vermeyin şerefsizlerin.
Bir şey mi var?
Öldürün. Hepsini ölü istiyorum. Hepsini. Oo, siz nereden çıktınız lan? Şerefsizlere bak, birden spawn oldular. Vay köpekler. Geberin lan. Tamam tamam öldüler beyler, sakin. Arkamızda mı? Oha. Oğlum bu spawn olma olayı da bayağı kafa yedirtir adam ha. Beyler sıkın. Yaklaştırmayın. İçeri çekilelim gelin. Gelin böyle gelin. Oğlum gelin. Oğlum iyi misin?
İşlerim var.
Destek geldi. Hoş geldiniz, iyiyim.
Müsaade edersen hazırlanacağım.
Hoş bulduk. Sık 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 sık. Beyler yaklaşmalarına izin vermeyin. Yaklaşmalarına fırsat vermeyin. Gebertin onları. Hepsinin ölüsünü istiyorum. Ulan saldırırsınız demek ha. Gelin bakayım. Beyler bizim bazukamız falan yok muydu lan? Olumsuz amirim. Oğlum keşke olsaymıştı. Uuu, bunlar fena çünkü. Baksanıza. Adilerin sayısı fazla. Püskürtün püskürtün. Bence kaçalım, alamayacağız. Özel harekat geldi. Kaçmayın lan. Nereye kaçıyorsunuz? Ya öldük, ne yapacağız daha? İyi lan iyi, kaçalım. Öldün artık, nereye kaçıyorsun? Ah. Temizlediniz mi aslanlarım?
İsterseniz akşamüstü ben gelmeyeyim.
Sesleri kesildi. E iyi öyleyse.
Mine Hanım'ı siz alın.
Burayı temizledik. Beyler hadi toparlanın, gidiyoruz hadi. Güle güle gidin.
E, arabayı siz kullanın.
Da pusu kuracak da konuşmam koçum.
Anne kız vakit geçirmek istiyor baksanıza.
Bittiniz.
Yok, ben Mine'ye öylesine söyledim sonra konuşuruz diye.
Kıyafetlerinizi çalacağız. Götünüz donacak burada.
Hem zaten kullanamam.
Lan.
Yani ehliyetim var ama en son sınavda geçtim diye hatırlıyorum.
Oğlum doğru. Biz askeriz. Bizde böyle şeyler olmaz. Gerçi ben özel harekatım. Bunu burada kaydırsam da bir şey olmaz ama.
Niye devam etmediniz?
Bana bak lan.
Sonrasında hiç araba kullanmadınız ki.
Kaç kişiler? Neredeler? Sen polissin.
Şey kusura bakmayın böyle sorguya çeker gibi oldu ama...
Sıkamazsın. Hehehehe. Öyle mi diyorsun?
Yani merakımdan bir an boş bulundum.
Kalk bakayım ya. Sen kalk hele bir kalk. Kalk bakayım. Sanki sıkabileceğin de.
Yok, önemli değil. Yani daha önce cesaret edemedim.
Şuradaki ne lan? Fare mi oğlum? Fare var kampta.
Sonra da yapamam diye çekindim.
Fare. Ee ne diyordun? Eee sıktı ya lan.
Şimdi de araya bayağı zaman girince
Şşt, bayılma lan.
Bayılma. Konuş. O komutan telsiz de çağıracak. Şayet biz kampı temizlediysek bizden haber bekliyor. Duruma göre destek çağıracak. Şu an sadece üç kişiler. Bu komutanınız olacak şerefsizi öldürürsek. Bizim termal kıyafetler güvende olacak mı? Olacak. Vallahi olacak. Abi ayağım. Abi ben ayaksız kalamam. Bunca yıl onursuz kalmışsın. Bir ayaksız kalsan bir şey olmasına rağmen six pack yapmış, görüyor musunuz? Bu ne lan? <laughs> Amirim aklınızdan ne geçiyor? İt olsa gerek.
Yok hayır olmaz. Yani çarparım falan arabaya bir şey olur.
Aha. Ulan bir de keyif sigarası içiyor.
Olmaz.
İç iç. Birazdan o sigarayı sana monte edeceğim ben, iç. İn ne yaptınız? Nömisiz askerleri temizlediniz mi? Temizledik temizledik. Ulan Mike. Oğlum senin sesin mi değişti? Senin sesin kalındı. Yani temizledik temizledik. Senin sesinde bir gariplik var. Kimin sesinde gariplik yok ki?
Ben böyle tercih ediyorum.
Aa, asker mi var lan orada? Hani? Nerede?
Maceraya girmeye gerek yok.
Nerede olacak? Tam burada. Bir salaklık yapmayın.
Hizmetine gitmeye devam edelim.
Komutanınızın kafası uçar. Bırakın lan silahlarınızı. Ne yapalım abi? İyi bırakın bırakın. Atın silahlarınızı. Lan oğlum siz nereden geldiniz lan? Seni yalnız gönderemezdik amirim. Kusura bakma. Aslansınız. Ne yapalım amirim? Ben şu kıyafetlerden bir kurtulayım. Bunları da gelecek ekiplere bırakırız. Hadi gidelim. Emredersiniz amirim. Şşt oğlum asker misin? Bana bak lan. Aileni zengin ederim. Seni ihya ederim. Sal beni. Tek kelime daha edersen seni mezar taşına gömerim. İyi tamam tamam. Para yok. O zaman başka bir şey iste. Senden alabileceğim tek şey canın şu an. O yüzden uzatma. Tüh, demek ki sen namusluymuşsun. Herkesi kendin gibi sanma. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Haydi bay bay.